Atla. Kalası uzattım ona. Kalasa geçti. Evet.
Sessiz kaldım.
<laughs> Fatih Selim çok heyecanlı şu anda arkadaşlar. Geliyor. Ayağınla bas. Bas. Karşıya geç. Evet, şimdi kolunu çıkar öbür ipten. Heh, tut. Korkacak bir şey yok. Düşmezsin hiçbir şekilde.
Fatih Selim'le Yusuf'un bugünkü Vialand macerasında bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyız. Bugün gideceğimiz yer muhteşem bir yer. Hadi hep beraber oraya doğru gidelim. Çocuklar, Fatih Selim'le Yusuf şimdi buggy'ye bindiler.
Ben arkadayım. Bir dakika.
Ve nereye doğru gidiyoruz?
Fatih Selim arkada.
Fatih Selim arkada babasının kucağında gidiyor. Fatih Selim, bize bir bakar mısın?
Parkurun aşağı tarafta. Buradayım. Bakıyorum.
Ah, orada işte Fatih Selim orada. Bakın <laughs> Yusuf da burada.
Burada benim Cemre.
Bebek de burada.
Ben gördüm.
Gidiyoruz şimdi çocuklar.
Yusuf, Yusuf.
Efendim?
Nefes kesinin yanından geçiyoruz.
Evet.
Evet.
Yusuf, hatırladın mı burayı?
Evet.
Bak bak bak.
King Kong orada.
King Kong. Evet, oraya binmişlerdi Fatih Selim'le Yusuf.
Efsaneler dünyası.
Çok güzeldi. Çocuklar, harika bir gün geçirmiştik. Hatırladınız mı?
Şimdi Vialand'da burada tırmanma şeridindeyiz. Hadi bakalım. Örümcek olacak şimdi Fatih Selim. Evet, bakın şunların üzerinden karşıya geçmesi lazım buraya kadar. Şöyle bir parkurumuz var. Bakın bu parkurun şuraya kadar geldik biz. Şimdi dördüncü parkuru geçiyoruz. Çelik halatlara bağlıyız şu anda.
Biraz korkuyorum.
İlerideki ipleri tutacaksın şimdi. Ayağınla bas. Bas. Karşıya geç. Evet, şimdi kolunu çıkar öbür ipten. Heh, tut. Korkacak bir şey yok. Düşmezsin hiçbir şekilde. Bakın alttaki parkuru görüyor musunuz? Şimdi diğer ipten tut. Evet. Evet, Fatih Selim çok heyecanlı yalnız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Geliyor. Ya sen bir örümceksin ya. Örümcek adam mısın sen ya?
Sen ama daha hızlı geçtin.
Yok, sen daha hızlı geçiyorsun. Ben o kadar hızlı değildim. Hadi bakalım karşıya. Evet. Hep bir ipi bırakıp diğerini tutuyorsun. Çok güzel. Çok güzel. Evet, atla. Evet. Diğerine basacaksın. Ve sona geliyor şu anda. Evet. Parkuru bitirdi. Bana bakar mısın?
Babam da yapıyor.
Bana bakar mısın?
Babam da yapıyor.
Nasıl? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Korku var mı peki?
Var.
He?
Var.
Ya korkmuyorum demeni beklerdim ben senin. Niye korkuyorsun? Şimdi geçecek olduğumuz parkuru da göstereyim arkadaşlar size, bakın. Şöyle incecik kalasların üzerinden geçeceğiz.
Bu biraz daha mı kolay?
Tabii ki yan yan basıp geçeceksin babacığım karşıya doğru.
Sana göre kolay. Sen askeriye gittin.
Yo. Tamam, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Fatih Selim diğer parkura da başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın incecik kalasın üzerine gidiyor.
Atla. Evet, ben yardım ediyorum şu anda ona. Kalası uzattım ona. Kalasa geçti. Evet.
Sessiz kaldım.
<laughs> Fatih Selim çok heyecanlı şu anda arkadaşlar.
Hayır.
Korkuyor musun biraz?
Korkuyorum.
Ah, kıyamam ben sana, korkuyormuş birazcık. İlerle, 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 ilerle. Evet, gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel babacığım sen gel. Bana bak ama, bana bak, bana bak. Aşağıya bakma, bana bak. Bana bak, gel. Evet. Fatih Selim, bu parkur nasıldı?
Güzeldi.
Bana bak bakayım. Korkacak bir şey varmış mı? Yokmuş değil mi? Devam. Şimdiki parkurumuza bakın şöyle. Hasır örgülerin içerisinde yol yapmışlar ve yolun içerisinden Fatih Selim gelecek. Fatih Selim nasıl? Bu rahat değil mi?
Bu iyi.
Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Evet, ilerliyor Fatih Selim. İlerliyor. Gel bakalım. Evet, gel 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 gel. Gel. Başla bakalım Fatih Selim. Bunda hızlı bir şekilde gelebilirsin herhalde, değil mi?
Hayır.
Gelemez misin?
Gelemem.
Hadi bakalım. Gel gel gel, koş. Evet, Fatih Selim çok dikkatli, emin adımlarla geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar dikkatli geliyor. Evet. Temkinli basıyor. Adımlarını çok temkinli atıyor. Çok dikkatli. Geç karşıya geç. Evet. Çek kendine doğru. Atla öbür ayağını, at sonra. At at at, at öbür ayağını. Evet. Evet, çek. İpi çek. Evet, bakın. Sonuncudan da geçiyor. Sonuncuyu da bitirdi. Ve karşıya geliyor. Evet. Başardım Fatih Selim. Şimdiki parkurumuz da bu şekilde. Fatih Selim başladı parkura. Hızlı bir şekilde geliyor. Hızlı bir şekilde geliyor Fatih Selim. Gel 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 gel. Gel Fatih Selim, hadi bakalım. Yeni parkur başlıyor Fatih Selim için. Başlayalım Fatih Selim. Fatih Selim geliyor arkadaşlar. Hemen karşıdaki ipi tut. Evet. Başardı.
Evet, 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 evet. Başardı ve geçti karşıya. Alkışlıyorum seni. Ya sen bayağı başardın ya bunları Fatih Selim. <laughs> Fatih Selim her parkuru bitirdiğinde bir of of diyor arkadaşlar. Fatih Selim başlıyor parkura. Hadi Fatih Selim. Ama küçük bir tane arı rahatsızlık veriyor bize şu anda. Evet, Fatih Selim geliyor. Alıştı artık, çok kolay geçiyor. Tıkır tıkır gidiyor. Evet.
Baba bitti mi?
Bitiyor. Bitirdik ve geliyoruz. Yüksek ip parkuruymuş. Geliyor, evet.
Güzeldi. Eğlenceliydi. Benden daha mı fazla yapacak?
Bitti. Nasıldı bakalım? Duygu nasıl babacığım? Bitirdik.
Çocuklar, Fatih Selim yükseklik parkurunu komple gezdi. Bakın buraların hepsini yürüyerek inme vakti, yavaş yavaş iniyor gördüğünüz gibi. Güvenlik ekipmanları aşağıda açılabiliyor. Her şey kilitli. Aşağıya kadar dikkatli bir şekilde inecek. Orada bekleyen görevli abla onu oradan çıkartacak. Nasıl geçti Fatih Selim?
Güzeldi.
Eğlenceli miydi?
Eğlenceliydi.
Tamam, hadi gel bakalım. Şimdi sıra Yusuf'ta. Biraz da Yusuf binsin bakalım.
Benden daha mı fazla yapacak?
Hayır, aynı yerleri o da gezecek, sonra inecek. Biz de seni bekliyoruz burada heyecanla.
Şimdi
Bakın böyle çıkartıyorlar onları. Şimdi artık Fatih Selim özgürlüğüne kavuşacak. Az kaldı çocuklar. Haydi Fatih Selim gel bakalım.